Bu gece yarısından itibaren motorine üç lira dört kuruş bir zam gelmesi bekleniyor.
Ne diyorsun baba sen ya?
Bu gece yarısı itibaren motorine üç lira dört kuruş zam gelmesi bekleniyor. Vatandaşlar bu fiyat karşısında benzinliklerden mazotlarını almaya başladılar.
Sektör kaynaklarına göre yirmi beş Ekim Cumartesi'den itibaren geçerli olmak üzere motorin litre fiyatına üç lira dört kuruş zam yapılacak. Zam bu gece yarısı pompaya yansıyacak.
Alıştık artık. Başka yapacak bir şey yok. Alıştık artık zama. Devamlı zam, zam, zam.
Peki başka aracın var mı?
Yok, biz e, şoför çalışıyor. Şirketin bu da.
üç T L zam gelmesi bekleniyor. Nasıl karşılayacağız?
üç T L zam geliyor.
Evet.
Gaza mı benzine mi?
Şu an için benzin ve L P G o zamdan etkilenmeyecek. Ancak şu an litre fiyatı elli dört nokta on bir T L olan mazot üç lira gibi bir fiyattan etkilenecek.
Yeni fiyatlar gece yarısından itibaren pompaya yansıyacak. Sürücüler dikkat! Sabah depoyu doldurmak artık daha pahalı olacak.
Bu dünyanın hali ne olacak? Böyle zam geliyor.
Yarım fullemişiz. Tam fulleseydiniz de en azından kara geçmiş olurdunuz.
Yettiği kadar.
Zaten fullerdik aracımız olsa yani mecbur fulleyeceğiz yani.
Zamdan etkilenmemek için.
Etkilenmemek için ha. Ne kazanırsak o. Başka bir şey yok yani.
Peki.